Boey'den Tete'ye. Mertens'in koşusu vardı. Tete içeri kat etti. Yerden çıkart Aktürkoğlu. Sacha Boey. Sacha Boey. Top ağlarda gol. Sacha Boey. Sacha Boey. Torreira hemen Icardi. Icardi nefis pas. Kerem Aktürkoğlu. Müthiş bir dokunuş. Kerem Aktürkoğlu çok klas. Harikulade bir bitiriş geldi Kerem Aktürkoğlu'ndan. Galatasaray elle oynama itirazı var. Adana Demirsporlu oyuncuların bu pozisyonda penaltı beklentisi var. Yusuf Sarı'nın çevirdiği top. Nelson burada. Geldi topa doğru. Mbaye Niang, Mbaye Niang ve gol! Top ağlarda farkı 1'e indiriyor. Adana Demirspor'un sevinci, taraftarının sevinci Rams Park'ta. Lig çevirmişti Adana Demirspor. Maçın duraklama anlarında şimdi topun arkasında Mauro Icardi. Icardi ve gol! Mauro Icardi! Galatasaray farkı